Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün gördüğünüz gibi mutfak masamın üstü dolu çiçek. Bu ne şimdi diyeceksiniz. <laughs> Bu şimdi benim aldığım çelikler arkadaşlar. Bakın. Böyle çelikler almıştım ben hep. Bakın daha bu çok zor köklenen bir çiçek. <laughs> Ben biraz da çok oynadım bununla. Bakayım bakayım diye. Bunlar arkadaşlar böyle. Mesela bak, bakın bu gelmiyor, ne kadar köklenmiş. Şunlar aldığım çelikler. Bunlar tepelerini kestiğim mama bijinler. Güneş yanığı olan paçaveriye cinsi bir çiçeğim. Bakın. Bunlar da hep çelik olarak aldıklarım arkadaşlar. Tepe çeliği. Tabi bu, bu saksıda olmaz. Bunlar sıkışık. Bunlar şimdi köklendi. Köklendikten sonra tekrar bir tur daha elden geçirme istiyor bunları. Bakın. Letizia, Joyce'lerim. Çok seviyorum ben bu Joyce'leri. O yüzden verigatasını da aldım onun. Harika bir tür Joyce ya. Çok seviyorum Joyce'yi. Çok klasik ama <laughs> Little Gem şu arada. Kırmızı burunlarım. Aldığım e, perlerin kellesi. Yine burada bir Grapto var. Ghost galiba. Burada yine paçaveriyalar var. Oferum var. Bakın kestiğim mama bijinler. Bakalım köklenmiş mi? Evet. Bakın. Yandan kök vermiş. Bunları şimdi hep kontrol edeceğim arkadaşlar. Tekrar dikimini yapacağım. Ölen, kuruyan alt yapraklarını alacağım. Bakın ne kadar susuz kalmışlar. Sulamadığım için doğru düzgün bunları ben. Baksanıza Oferum'un yaprağına nasıl büzüşmüş. <laughs> Bir su terapisi gerektirenleri su terapisine koyacağım. Gerektirmeyenleri dikeceğim, sulayacağım tekrar. E, koyun gübresi koyuyorum bu sene ilk defa sukulentlerime. Sadece solucan gübresi kullanıyordum eskiden. Şimdi gördüğünüz gibi bir poşet koyun gübresini bitirdim. Şöyle azıcık kaldı galiba. Bak şöyle yanmış koyun gübresi.
Bunlara hep koyun gübresi koyuyorum diplerine de yine. Saksılarını değiştirmeyecek oldum. Mesela mobijinler bunda gayet iyi. Büyük bir saksı. Ama şöyle diplerini açıyorum biraz. E, gübre koyuyorum. Koyun gübresi. Koyun gübresi zaten keskin e, bir gübredir. Az e, koymak gerekir. Yoksa yakar sukulentlerinizi. Sonra da şöyle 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 aşağı doğru ittiriyorum. Karıştırıyorum böyle toprağı alabildiğince. Şu üstündeki taşı alıyorum. Yani anlayacağınız deli işi gibi uğraşıyorum çiçeklerle. <laughs> Hiç akıl kârı iş değil yani. <laughs> Ama ne yapalım, bizim işimiz de bu. Biz de bunlardan zevk alırız. Bakın Propolika. <clears throat> Bunlar hep küçük saksıda, bunlara bakın gelmiyor. Gelmiyor, tutuyorum bakın. <laughs> Ama çok susuzlar. Yani o kadar susuz kaldılar ki. Zaten benim balkonum çok güneş oluyor biliyorsunuz. Yani bunlar hep güneşin altında köklendiler. Normalde gölgelik yere koyup köklendirmemiz gerekiyor. Ama maalesef benim gölgelik bir yerim kalmadığı için hepsini güneşin altında köklendirmek zorunda kaldım. Yani gölgeleme filesi çekiyorum ama gölgeleme filesi de nispeten koruyor. Üstten gelen e, ışık yine vuruyor. Yandan gelen ışık yine vuruyor. Tam olarak gölgeleme filesini çekemiyorum. Çünkü öyle bir aparatım, aranjmanım, bir şeyim olmadı. Şu litopslarım da çok güzel büyüdüler bakın. Görüyor musunuz? Yani ne kadar büyük. Onlar da susuz kalmış. Onları da bir sulayacağım. Şöyle bir güneşin şeyi gitsin. Etkisi. Yeni soktum çünkü bunları içeri. Sözü her yer toprak. Ondan sonra da buraya sıra gelecek. Buradaki çiçeklerin, sukulentlerin bazılarını e, gübrele, e, koyun gübresi yapacağım. Çok seviyorum joyselerimi. Şu kasanın içinden e, yavrularım vardı, onları aldım. Bu kasayı bozacaktım, vazgeçtim. Çok küçükler var. Şu küçükleri falan ayarlayacağım. Bunun içine toprak dolduracağım. Koyun gübresiyle karıştırıp e, bahara belki yani büyüsün bronzeleri, e, graptoları bırakacağım içinde. Bakın bu rafları hallettim.
Bunları hepsini gübreledim, suladım, geri koydum. Bu rafların işi bitti. Şurası kaldı. Şu kasalar var. Bu kasaları dökeceğim tekrar. Şunları dökeceğim. Yani çok işim var arkadaşlar. Yavaş çekmeye çalışıyorum. Sonra başımız döndü diyorlar. Kusura bakmayın. Ben biraz heyecanlı bir insanım. Böyle pat pat bir sağ bir sola çe-, çevirip duruyorum. Her, her, her şey gözüksün diye konuşamadım. <laughs> Aslında öyle yapmamak lazım. Nevriniz dönüyor. Haklısınız. Şöyle yavaş yavaş çekim yapmam gerekiyor. Yakut kolyem çok güzel çiçek açtı. Bu da babamın atleti. <laughs> Gölgeleme filesi olarak <laughs> kullanıyorum. Bakın aldığım çeliklerden hep tekrar dallar verdi. Para ağacı çok güzel oldu. Bu da bayağı üç dört yıllık var. Çok yavaş büyüyor. Güneşten rengi simsiyah oldu. Dediğim gibi balkonum çok güneş vuruyor. Bakın biberimi göstereceğim size. <laughs> Şu renginin güzelliği çıkıyor mu bilmiyorum. Çok acı bir biber arkadaşlar. Zehir zehir. Bakın hala da çiçek açıyor. Gerçekten zehir. Bundan iki tane koparıyorum. Çorbaları, kuru fasulye vesaire şeylere atıyorum. İki tane yetiyor. Pul biber gibi. Bunlara da hep koyun gübresi kattım. Bakalım nasıl olacak. Bakın. Bronzelerimin rengini görebiliyor musunuz? Ay bronze diyorum. Hmm. Men-, Mendoza. Baksanıza nasıl renklendi.
Şöyle çeviriyorum, biraz güneşi meyletmişler. İşte böyle arkadaşlar, uğraşıyorum. Her zamanki gibi. İşimiz gücümüz çiçekler. Ama burada güneş hala çok yakıcı. Baksanıza sardunyamın yapraklarını yakmaya başladı. iki üç gündür gölgeleme fidesi kullanmıyorum. Daha buradaki çiçekler var. Oo, daha çok işim var. Bunlar var. Baksanıza güneş yakıyor arkadaşlar. Buranın bakın. Ben hemen bir gölgeleme filisi çekeceğim tekrar. Nispeten yine koruyor. Baksanıza yaprak şey, e, dikenler tacımı bile yakmış güneş. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah kimsenin emeklerini boşa çıkartmasın. Hepimizin çiçeklerini korusun. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Verdiğiniz destekler için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. Tam size video çekerken kargom geldi. Ee, İtopya Çiçek Evi'nden iki tane çiçek almıştım. Ay, adresim de gözüküyor. Neyse ben bunu gizlerim. <laughs> Ee, arkadaşlar mutfağım da çok toplu. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi. <laughs> Hemen şöyle bir. <laughs> Bu da çorbam. <laughs> Artık bugün e, arkadaşım, çok sevdiğim Kohlere otuz beş e, arkadaşımla konuşuyoruz. Videoda çekip göstereceğim rezilliğimi dedim de. O da dedi hep dedi iyi hallerimizi görmesinler, biraz da rezil hallerimizi görsünler dedim. Bak söylerim dedim <laughs> videoda. Söyle dedi. <laughs> Söylüyorum arkadaşım. <laughs> Ayşeciğim. <laughs> Bakın hep iyi hallerimizi görmeyin. Rezil hallerimizi de görün. Gördüğünüz gibi arka plan bu. <laughs> Her yer çer çöp toprak. Ama bu işin tabii güzelliği de var. Biz zevk alıyoruz. Bu işler bitiyor. iki saat, üç saat, hatta bazen bir günde temizlikle uğraşıyoruz ama <laughs> yani olsun. Değer. Değiyor. <laughs> Evet, şimdi kargoyu açıyorum. Bakalım. Güzel çiçeklerimi ben açayım, öyle videoyu tekrar açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz kutunun halini?
Ve bu kargo yurt içiyle geldi. Bakın. Yani yurt içi kargo. otuz yedi buçuk lira kargo parası verdim şu küçücük kargoya. Neden? Çünkü yurt içi kargo güzel getiriyor diye. Göya. Ama artık görün. Yani bu arada da lavabodaki bulaşıkları da gösteriyorum size. <laughs> Kusura bakmayın. Arkadaşlar ben çiçek işiyle uğraştığım zaman diğer hiçbir işe bakmıyorum. Tek yoğunlaştığım çiçekler. O yüzden affedersiniz evi çöp götürüyor yani ben çiçeklerle <laughs> uğraşırken. O yüzden yani ben, e, bu çiçek işlerini bitiriyorum. Oh diyorum, nefes alıyorum. Ondan sonra da temizliğe başlıyorum. İki günde temizlik sürüyor. Topla, sil, süpür, yıka. Evet. Bu lavali rozum. Yalnız şey çok güzel kargolamış. Nurcan Hanım. Ütopya Çiçekçilik güzel kargo yapmış. İki tane çiçek almıştım zaten arkadaşlar. Bakın. Güzel kargo yapılsa ne olur sanki. Bu elli lira arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Küçücük. Doğru düz yaprağı yok. elli lira. Şunu çok istiyordum. Tarus bu arkadaşlar. Agavides Tarus. Bu da elli lira. Görüyorsunuz bayağı büyük, güzel. elli liraya bence çok uygun bir fiyata aldım bunu.
Yani ikisine yüz lira verdim. Şunu sanki biraz pahalıya aldım gibi geldi bana ama ama bu da çabuk büyür. Grapto cinsinden bu Lavalier Rose'lar da zaten. Ben alıştım zaten her şeyin minyatürünü büyütmeye. Küçücük küçücük çiçeklerle <laughs> uğraşmaya. Hayatım boyunca hiç büyük çiçek alıp büyütmediğim için <laughs> hep böyle küçücük küçücük minnak minnak şeylerle uğraştığım için <laughs> size kaktüslerimi göstereyim arkadaşlar. Nerede? Aa, şu arkada kaldı ya. Bir dahaki sefere çıkartırım. Şimdi bunu çıkartmayayım da dökerim. Çok yoruldum çünkü. Bakın bir sürü de yaprağım çıktı tekrar. Ay, ay, diğer yapraklarımı kasaya yatırmıştım. Tekrar bir sürü yaprağım çıktı bakın. Bu perle. Bunlar salsa. Bu salsayı çok zor kopardım. Bakın salsa yaprakları. Ondan sonra cıma. Bu şeyin e, variegata olan Graptom'un dibine atmışım. Momobijin yaprakları. Momobijinler hemen kök veriyor arkadaşlar. Çok çabuk üreyen bir tür. Çok yavruluyor ve yaprakları oviferumdan bile daha hızlı kökleniyor. Yani almanızı, çoğaltmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir tür. Bir sürü yaprağım oldu yine. O Rosy Crow'un Raindrops'tan da aldım. Raindrops'lar nerede? Göremiyorum, göremiyorum. Heh, bunlar da Raindrops arkadaşlar bakın. Böyle çoğaltacağım inşallah. Bakalım. Bunları mecbur kalıp aldım. Çünkü saksı biraz e, büyük gelmişti. Şey, e, çiçekler çok büyümüştü. Küçülsünler diye. Ha, salsanın yavrusunu göstereyim size arkadaşlar. Yavru vermiş kızım. Bakın. Görüyor musunuz? Ablaları, abileri. Ya. O salsam yavru vermiş. Bakın Pink Donna'm, Raindrops'un bu kadar bu hale geldi. <laughs> Küçüldü. Bu da Mexican Giant. Evet arkadaşlar, yine bir sürü bir sürü uzun video oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.